Fena halde destek yardımına ihtiyacımız var. Oo Kümilo! Dilek ağacına gidelim lütfen. Oley! Teşekkürler Kümilo. Merhaba Zih.
Merhaba True ve Bartleby.
Oh, dilekler ne yapıyor?
Eğlencoş Festivali'ni Dilek Ağacı'nda kendi oyunumuzu oynayarak kutluyoruz. Harika değil mi? Şu an çuval yarışı yapmak üzereler.
Bu etkinliğin hakemi ben olacağım. Yerlerinize hazır. Başlayın dilekler.
Kazananımız var.
Kazananımız var.
Ah, merak etmeyin. Bir sürü oyun oynayacağız. Böylece hepiniz kurdele kazanabilirsiniz. Dilek Ağacı sana nasıl yardımcı olabilir True?
Bir sorunumuz var Zih. Hinotari civcivi yumurtadan çıktı ve herkesi öpüyor ve öptüklerini civcive dönüştürüyor.
Aa, hayır.
Ya evet. Daha da kötüsü öpmeye de devam edecek. Ta ki onu yüksek yüksek dağın tepesine geri götürene kadar ki annesinden bir öpücük alsın.
Annesinden öpücük alsın.
İnanamıyorum. Ne zor bir durum. Gelin oturup bu konuyu bir düşünelim. Bu sorunu nasıl çözmeyi planlıyorsunuz?
Pekala, tüm civcivleri bir araya getirmeme yardım edecek bir dilek lazım. Böylece gerçek olanı seçerim.
İyi fikir. Başka fikir var mı?
Hepsini eski hallerine döndürmek için de başka bir dileğe ihtiyacım var.
İyi düşünmüşsün. Dilek Ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanı geldi.